Hayırdır Çelebi, şimdiden plan programa başlamışsın.
Ne plan lan?
Ne bileyim babanla konuşurken <laughs> duydum.
Bir plan yok ki oğlum.
Yok elini oğluna mı verelim evi mevi diye.
Ha ha.
<laughs>
Ya Şükran ev mi alayım, araba mı alayım tarzında falan babamla konuşmuş da.
Ee,
Babam da demiş kızım demiş. Şimdi borca gireceksin, kendi yemeğinden kısacaksın. Alacaksın evi, yarın bir gün elin oğlu gelecek hazıra konacak. Hayatın yaşa demiş yani, paranı harca demiş.
o da mantıklı ama araba kendine en arabasını oğlum gezmeye tozmaya çıkar.
Yani. Yok zaten işte hani ev ev yerine alacaksan araba al demiş. Ben de dedim.
Elin oğlu alsın evi de.
He şimdi mesela <laughs> şimdi mesela var var bir kişi var.
Gelen yok bu arada, bir kişi var. Belki iki gelir. İki iki.
Ben o adam olduğu tarafa doğru atladım. Bir daha indi paraşütten. Nasıl da kaçtı ama.
Bu işi biliyor.
Adam burada bir yerde. Gördüm.
Diğer taraftan dolanıyor.
Bu arada mermim azaldı. on dört mermim kaldı. Var mı beş elli altı orada bir yerde?
Yok.
Ar- arkadan geliyor Aso. Şeyden. yüz beş yönünden geliyor. Dışarı çıkıyorum. İçeri girdim tekrar. Hangisini vurdun? Ha gördüm. Onu da vurdum. E güzel.
Ya benden kaçarım oğlum ya.
Bala götü adam vuruyorsun ama sen de.
Lütfen böyle şeylerde lütfen. Eseler bıraktım buraya. O almak istersen.
Tabii ki de alırım. Ne M yirmi dört mü geçti?
Kar doksan sekiz.
Bana yardımcı görüş lazım bro.
Onu falan bulamadım daha. Nasıl vurdum ama adamları gördün mü?
M on altı ile iyi vurdun vallahi yine.
M on altı şey gibi, taramalı gibi. Çat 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 çat.
Bunlar burada bir şey bırakmışlar mıdır sence?
Onlar çok bir yere girmedi ki, bir şeyleri yoktu üzerlerinde. Ben yukarıyı daha lootlamadım bile zaten.
Bir yukarıya baksan o zaman.
Çanta yok. Çanta lazım. Mesela en basit.
Bir bıraktım çanta.
En basit şeylerden biri de çanta.
Aa orada var.
Lazer var. Al, istiyor musun?
Olur.
Tamam, yardımcı görüş ver. Sana lazer vereyim.
Yardımcı görüş. Bulamadım ki. Bulsam vereyim. altı x aldım sana. Öyle bir güzellik yapabiliriz.
altı x çok iyi. Bende de şey var Aso. altı x bende var Aso. dört attım yere. sekiz de var burada.
Yok. altıya attım o zaman.
Adamlar yan yana altı ve sekiz koymuşlar.
Şey çıkmadı burada.
Yani. Kısmen.
Otomatik susturucu var.
Alırım.
Keskin nişancı, uzun şarjör var.
Gerek yok. Otomatik susturucu alsan yanına.
Aldım. Silahın ucunda takılı. Lazeri buldum bu arada. Bu ne birader, bir şey yok oyunu. Bu sefer bir şey çıkmadı. Bu
Az önce de çıkmamıştı.
sefer hiçbir şey çıkmadı. Söyle.
M dört istiyor musun?
Evet.
Mermisini aldım burada. O M yirmi dörde geçtim ben.
İşaretlesem ben burayı lootlayarak gelirim buraya.
Tamam.
Scar buldum şimdi, geçtim ona.
Lan yanlış. Allah'ım. Kafayı yiyeceğim ya.
Tutamacım var mı?
Ha? İki lazım.
Var mı tutamacım? Ve dikey şimdi buldum da bulamadım. Dev gibi bir şey. Nereye gitti la bu? Otun içinde bir yerde <laughs> dikey vardı, bulamadım.
<laughs> Ee,
Ha buldum.
yelek iki.
Varsa atıyorum. Kabza var.
Hafif değil, dikey lazım.
Dikey bende takılı. Veremem onu.
Yardımcı görüş bul bana.
No. Öyle bir şey yok. Olsa veririm. Ama yok.
Nereye basalım?
Neden yok? Alan güzel yerindeyiz. Yani bu demek oluyor ki Pekado tarafından arabayla geçen falan olur.
Bence de olur.
Bu, bu da demek oluyor ki burada bir şey yok.
Ha, dikey buldum.
Haydi be. Al. Sana susturucu.
O ne lan?
Bak silahımın ucundaki susturucuyu bıraktım, sana verdim.
Sen adam mısın lan sen?
Ya işte ben böyle bir kralım ama kıymet bilen yok. M dört neredeydi?
Ne yapan yok?
Kıymet bilen yok.
Biliyoruz ya oğlum.
Nasıl biliyorum lan? Çok da kıymet bildiği söylenemez.
M dört o uzunda kanka.
Uzunda ne tarafında?
Ee, sol tarafında.
Sol hangi tarafa düşüyor?
yüz beş tarafı.
Ha bot var oyunda büyük ihtimal Çelebi.
Bot mu gördün?
Yo, sayı bir anda azalmadı ya.
Hmm.
Bu adamlar da bot gibiydi vurduklarım.
Yok canım. Bunlar gerçek adamdı da.
Ya bot gibiydi yani, bot gibi oynuyorlardı.
Ha, ha bot ha onlar da. O, o konuda evet.
Aynen. Hiç hasar aldın mı mesela?
Yok hiç hasar almadım ki. Zaten orada vurduğumda şeydi. Görmediler ki beni.
Ha, ben onların dikkatini dağıttım ya.
İkincisine de fırsat vermedim. Merdivende bekledim. Çat çut çat çut.
Ha bot geliyor.
Okey.
Ha sen misin? <laughs>
Ya bir de bana sık.
Seni bot sandım, kusura bakma bro. Uzatılmış hızlı çekim istiyor musun?
Evet.
Ama kane şey için, D M R için.
Yok D M R için ne yapayım oğlum, zaten şeyim var. Ne derler ona?
Kar mı var?
Kar var.
O zaman attım yere.
beş elli altı istiyor mu?
Yok var bende.
beş elli altı açacağım çünkü. Çok fazla almışım. Aa ikili motor.
Otomatik için aldım. Uzatılmış hızlı çekimi.
dört var burada.
Gerek yok, dürbüne ihtiyaç yok. M dört var burada. Alacak mısın?
Var M dördüm var. Drop'a gidelim gel.
Alsan uzatılmış atayım.
Hızlı mı yavaş mı? Ha tamam. Bana bırakaydın ya.
Ya geç hadi geç Allah.
Ben sürünce daha mutlu oluyor. Hani atmadı bu. Attı mı?
Atmadı.
Bence attı.
Yok la baktım atmadı. Görünmüyor.
İşaret, işaret dışı olma ihtimali. Ya da oyun demiştir.
Yok oğlum daha önümüzde çok uzun yer var. Baksana önümüze.
İ- İnsanlar
Daha şu an bak şu an tam ortasındayız.
ha doğru, ben haritaya daha yeni baktım.
Sen düşün.
Oyun şey de diyebilir. Adamlar bir heyecan yapsın drop falan diye. Boş uçak göndermiş de olabilir.
<laughs> Oyun böyle troll yapıyor mu ya? Ha bak solda.
Yapabilir. Orijinalinde iki tanesini birden atıyor ya bazen.
He doğru. Ama Karakin de atıyor. Başka yerde atmıyor orijinalinde.
Yo şeyde de atıyor canım. Diğer bölümlerde de atıyor. Ağaca çarptık ya la. Ha çarpmadık. Hazır mısın çarpışmaya?
Yes. Daima hazır. Haydi.
Motordan, motordan inince ikiliye geç. İlk önce sonra bire geç.
Tamam.
Silah almazsa.
Peki ellerin içinden geçme. Bu da Seda'ya dahil mi?
Bizde böyle birader.
A V M'ye geçtim kanka. Üzgünüm.
Tamam ben aldım. Sen diğerlerini al. Çantayı alıyor musun?
Aldım.
Tamam. Yandan görüş vardı.
Var var var. Yani yok da siktir et.
O şeyde vardı. Drop'ta alacaksın al.
Oğlum şimdi bok yolunda ölmeyelim yardımcı görüş için.
Ben bakıyorum etrafa.
Tamam haydi. Umarım ölmem, umarım ölmem.
Bu arada bende bir tane kit var ha.
Bende iki tane var.
Bandajım da yok. Ben onu şimdi fark ettim.
Bandaj on tane.
Biliyor musun?
Sen hiçbir şey... Aa adam. Bot lan. Dur ben vurayım bunu.
A V M enerji harcama.
A V M harcamam zaten tabii ki de. Saçmalama. Öyle bir şey yapar mıyım? Lan al. Drop neredesin drop? Ha gördüm. Oğlum bu bot bildiğin saklanan botlardan. Asu.
Olabilir. Drop attı. Bir sonraki drop da geldi. Gel.
Tamam. Vallahi bu... Lan bir dur. Tepeye duralım istersen. Gerçi Minas'ın tam şeyini atıyor.
Abi,
Yolun aşağısına dur. Ha!
o, oğlum.
Amına koyayım. Ha?
Yavaşla yavaş. Hayvan.
Hapşırmak da mı yasak? A Q. Avuk mu çıktı? Nasıl da biliyorum ama. Gel.
Yapmayacağım oğlum.
Ha?
Aldım üst seviye kaskı.
Var ki bende.
Nasıl var lan? Ha tamam. Dur dur dur. Ha bak araba geldi. Dur baba dur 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 dur.
Dur ben senin A V M'nin kafasına tek atacağım. Lan. Sağ araba geldi.
Araba durdu. Sağdaki arabayı gördün mü? Çok güzel. Öldü onlar değil mi?
Aha öldü.
Şu sisin içini bir şey yapmamız lazım.
Lan niye düştün? Aslında sen şu adama mermi harcamak istemiyorum.
Göremiyor musun sisin içinde? Şimdi gördüm.
Diğer arkada koşuyor.
Nereye koşuyor lan?
Şurada ya ağaçların arasında. Sis attı.
Sağda adam var.
Evet ona sıkıyor. O bot ya. Çelebi beni korusana.
Tamam koruyorum. Aslında bana sa- sa- sağdan biri sıkıyor Asu. Şu an koruyamıyorum seni ona göre.
Tamam öldü.
Sağdan sıkan nerede bana?
Onu göremedim. Bana vurdu bir tane.
Kar doksan sekizi vardı onun. Bir görürsem.
Evlerin oradan olabilir mi derken evin orada gördüm.
Hangi evla?
E, seksen beş doksan yönünde yolun kenarındaki evde.
İşaretlesene yerini.
İşaretledim.
Ha. O sıkmıyordu ki bana ya. Bana buradan biri sıkıyordu. Hay ananı avradını sikeyim seni.
Düşme bakın.
Ha?
Düşmemeye çalış.
Düşmeyeceğim de adam. Nereden olduğunu göremedim ya adamın.
O tepelik var ya işte. Dediğim yerdeki şeyden sıkıyorlar. Evin önündeki tepelik gibi yerden sıkıyorlar. Biri solumuza dolandı.
Bak bir yerden...
Bana denedi. Aa, adam var burada. Bunlar bot ya.
Bot. Böyle bir K S yok Asu. O tarafa K S atan...
Adam şurada bak. Çelebi koşuyor. Beyazlık kıyafetle koşuyor bak. bir yedi.
Bir dakika Asu.
Bunu da yemiş olması lazım ama.
Ben niye göremiyorum lan adamı?
Şu ağacın arkasında bak.
Ha gördüm.
Beyaz kıyafetli ya.
Ya nasıl ya?
Düştü biri, ben geliyorum sana.
İşte o adama ben bir tane vurmuştum A V M ile.
Orasını bilemem. Sonuçta düşürdüm mü düşürdüm Çelebi.
Şerefsiz. Kask gitti, yelek gitti.
Ben de hep sadece yelek yarım hasarlı, başka da bir şey yok. Onun dışında sıkıntı yok.
O şerefsizden intikamımı alacağım. Umarım ölmemiştir.
Ha kolsuzluğumuz tuttu değil mi? Şu açıktakine sık bak.
Sonunda amına koyayım ya. Gel.
Dur şu bayılttığımı bitireyim de.
Oğlum öldü öldü.
Lan bayılttım bir, bir tane farklı var orada.
Ha.
Ana niye değmiyor la bu?
Ben niye göremiyorum? Ha.
Şurada ya bayılttım. <laughs>
Yaptım yapacağımı. Drop'a gidip şey almam lazım.
Adamlardan bir yedi altmış iki de alayım ben ya.
Niye bir şey yok oğlum drop'ta?
Nasıl bir şey yok. Nasıl bir şey yok Çelebi.
Kask yok. Ha, yelek var bir tane temiz. Kask var mı kask?
Oğlum dur zaten ilk biz geldik ya.
Hayır sen bırakmadın mı oğlum temiz bir şey?
Bıraktığım adamlar almıştır. Adamlara da eşat vurduysak. Şu öldürdüğümüz adamlara bak.
Tamam gidelim. Aynen.
Kaskın içinden geçmiş olma ihtimali yüksek.
Sadece kask lazım bana bebeğim. Anlıyor musun? Buradan mıydı? Aa bot. Bot sen amına koydu.
<laughs> Çalamadım, çalamadım. Niye böyle oldu?
Bilmiyorum.
Ben onu çalmam lazımdı.
Şaka maka ölüyordum ama. Kask yok mu onda?
<laughs> Kas mıdır bakmadım. Bunda üst seviye kas var da hasarlı. Bayağı hasarlı hem de. Bunda birazcık hasarlı. Şu kaska bak.
Ha.
Buradaki seninkinden daha az hasarlıysa al bunu al.
Alan dur, çantayı aldım. Aynen bu daha az. Kaç bomba oldu lan? üç bomba.
Otomatik komp var mıydı lan?
Var burada gel. Sis de yeterli üç tane.
O
Hadi gidelim. Drop'a gidelim.
bomba var mı? Sis var. Alayım.
Al sen sür.
Sür baba, sür baba, sür baba.
Nereye attı drop'u?
A V M'nin iki dokuz mermisi var.
Drop'u nereye attı ki?
Düz git. Dağın arkasında.
Oğlum o dağın orası çok sıkıcı ya.
Aradan geçeceksin işte.
Sinir, sinir bozucu orası.
Ama buradan gitme. Burası çok engebeli.
Ne fark eder oğlum, biz bu daha böylesi yerlerde büyüdük.
<laughs> Bunlar daha engebeli diyorsun. Dedi ve çıkamadı.
He. Ya bu Kawasaki falan herhalde. Yo neydi o? Bizim günlerdeki motosikletlerin modeli.
Mondial.
Mondial Mondial ha ondan o.
Aa, lan oğlum. Ne, ne kadar cenabet bir adamım ben ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Motordan iniyorum, motor üstüme yuvarlanıyor ya.
Sen bu oyun senin oynamanı istemiyor herhalde.
Yemin ediyorum ya. Böyle bir şey yok abi.
Drop ha şeyde lan.
Ya bıraktığım motor hala yuvarlanıyor bu arada.
Gördüm. Şu- gel. Gördüm adamları. İşaretimde. Drop'u alıp koştular. Arabalar yoktu sanırım.
Kaçtılar mı?
Koşuyordu, koşarken sıktım. Gelsene. Yedim mi yemedim bilmiyorum ama. Çatışıyorlar da.
Evlerin orada.
Nerede çatışıyorlar?
Sağ tarafa git. Oo. Avuk mu o?
Evet abi. Göremedim adamı. Sen gördün mü?
Yok, ben de göremedim. Kulübenin ön tarafında bir yerde olabilir. Çok yakındı sesi ya.
Evet. Vurdu adama gitmiş olabilir ya. Birini vurdu ya.
Hah gördüm. Dur bekle bir dursun o. Lan ananı avradını.
Solda var bir tane. Yaklaşıyorum ben.
Lan. Mermi bitti ya.
Nerede seni sıktı?
Drone arkasında. Altı mermim kaldı lan.
Biri ağacın arkasında. Önümüzde.
Ona koydu. Hadi bir daha vur lan. Vallahi vuruyordu az daha.
Ay hadi be, göstereceksen göster, vuracağım bu sefer.
Hadi aslında dur ben vuracağım. İki tane mermim kaldı. Bütün her şeyimi harcadım ona.
Bomba attım ya.
Ah be, son mermi.
Açıyor.
Ve son mermi de gitti.
Adamda A V M yok muydu?
Motor geldi Asu.
Döndüm oraya döndüm.
Yukarıda.
Üst- üstümüze duracağım.
Durdu.
Göremiyorum.
Gördüm ben, dur. Lan Allah'ım vuramıyorum.
Aa mermi bitmiş. Bomba atıyor. Headshot yedi. Üst seviye kaskı var. Bomba geldi. Bombaya dikkat et.
Tamam.
Üçlü bir. Öldü iki. Yazda az da ölüyordum ha.
Şu A V M'yi hiç kullanamadım ya.
Ve zaten onu uyuz oluyorum ona ya. Güzel silah mı?
M yirmi dörde geçtim baba. Böyle bir şey olamaz yani.
Mermiyi bitirdi mi tamamen?
Ha bitti mermi. Mermi falan kalmadı. Benim neyim fazla da almıyor bu? Otomatik susturucu var. Molotov alamıyorum. Neyse.
Ben onları alırım. Nerede o? Bana bomba lazım.
O adamda temiz yelek falan bir şey var mıydı lan? Hiç bakmadım ona.
Valla benim yelek de hasarlı da bunlar da yok. Yarım hasarlı var biraz.
Hmm.
Lazımsa. Bomba var mı bomba? Bende hep sis var.
Bomba var. Ama üç tane var toplam. Alıverin biriyim.
Lazım. Sisleri alayım bari de.
Bomba attım bir yere, al. Bok yoluna attım. Bir şey olma bana.
Neyse ki alandayız hala. Diğer drop şurada Çelebi. Gider olmadı şu ana kadar.
Motor nerede? O motor
Motor yukarıda kaldı ya.
çok yukarıda ya.
Buraya indik. Buraya doğru koştuk.
Motor almaya gidiyorum ben.
Tamam şu alttaki adam da şey olabilir belki ya.
O adamın kaskı yok, yeleği yok.
E işte temiz üst seviye yelek buldum burada.
Şans işte amına koyayım. Ona gelsem yok olmaz daha. Neyse drop'a gidiyorum ben. Umarım A V M mermisi falan bir şeyler olur.
Okey, okey.
Hiç A V M'yi kullanamadım ki hiç. Ne taraftaydı lan?
İşaretime doğru sür. Solda, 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 sola dön, sola dön yukarıda. Dikkat et ama oraya. M K varmış bunda. Vay anasını lan böyle.
Groza var.
M K'yı aldım.
Al.
Sis attım biraz.
Nerede lan bu millet?
Oğlum zaten topu topu dört kişi kaldı.
Bu millet, onlar da bir millet. Değil mi? Ha.
Peki ölmedin mi? İşaret atmayı unutuyorsun bana.
Bekle adam. Uzak oğlum sana.
Ben yaklaştım sana. Seni yalnız bırakmıyorum.
Bir saniye, bir saniye. Aso bana bırak Aso.
Tamam bırak.
Kim vurdu la bunları?
Arkadan arkaladılar onu. Bomba geldi.
Nereden sıktı aklına bir bilgin var mı?
İşaretledim. Burada. Hemen altında işaretlemiyorsun altında.
Ha gördüm. Vay ananı avradını senin ya. Biri de burada Aso grozası var. Sana sıkıyor. Muhtemelen. Tam önünde bir yerde bak benim. Şurada bir yerde.
Tamam tamam arkadaşını gördüm ben onun. Groza Riskan'ın nerede olduğunu biliyorum, sana geldim. Arkadaşını tutacak o şimdi. iki vs iki onların ikisi de önümüzde zaten.
Tamam.
Alanda onlar da.
Sıkıntı yok ya. Ama kaskım yok. Kaskını versene.
Seni bir tutayım mı? Tabii canım.
<laughs> Acele etme.
Sisi şuraya şey atıyorum. Önüne sis attım bir tane. Adamlar orada olduğumuzu sansın diye. Bitti birader.
Saçma bir oyun oldu ya.
Bu arada attığım molotofa yanmış